Oo, kahküle çarpmamak için başka bir eve mi gidelim? <laughs> Bak bu Derya bizim kardeşimiz. Derya bu da... Adı nedir kız senin? Ne? Demet be, bizim Demet ya. Gel Demet'im. Demet bak buralar hep benim dedemin. Dedem yaptırdı buraları. Oralar bizim, oralar bizim. Gel yukarıda neler var bak gel sen bir gel.
Ya Ferdi ne yapıyorsunuz siz ya? Bu ne?
Neye benziyor işte? Kardeşimin bu akşamki Indira Gandhi'si.
Kandemir abi gelirse görürsün.
Gelmez gelmez. Ben konuştum. Sen kafanı rahat tut.
Al. Asıl Yaren geldi. Olaya bak şimdi.
Ben senin şom ağzını ben ya.
Aha.
Canım kardeşlerim, ne yapıyorsunuz?
Şimdi şu haline bak ya.
Evimize geldik ya, niye öyle mal gibi bakıyorsunuz kız kardeşim? Canım kardeşim.
Hadi hemen yatağa.
Evimize geldik, Allah Allah.
Hoş geldin bacım, hoş geldin.
Yaren, <clears throat> yat uyusana hemen, hadi.
Bir şey diyeceğim, yukarıdan gelen seslerin kaynağı belli mi? <laughs>
<laughs>
Ay belli değil mi?
Karlos çok fena sarhoş oldu. Dedeyle konuşuyor. Sen de yat, onu da yatırıyorum şimdi. Hadi, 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 hadi.
Hadi, hadi uyumaya, hadi canım. Hadi bebeğim, hadi.
Bu ne diyor bu? Kim var yukarıda arkadaşlar?
Yok Yaren, kimse sen.
Yok.
Yaren, Yaren. Kimse yok, kimse yok.
Yok, yok.
Yaren, Yaren. Lan, Yaren!
Bakın.
Ne oluyor lan burada?
Yaz kızım. 200 torba çimento, 20 kamyon çakıl, 12 kapı. Aa Yaren hoş geldin. 30 kamyon ince kum.
Bu kim? Ablan mı?
Ne ablası lan? Yemin ediyorum o sarı saçlarını tek tek yolarım senin. Çok büyük. Sen benim gibi abla görmüş olabilir misin daha önce? Ha?
Ya dedemizin yanında böyle konuşmasana ablacığım.
Koruyor musun onu şu anda sen? Ha? Sıra sana da gelecek. Bekle orada bekle, öyle bekle. Ferdi kardeşim. Şuradan alabilir miyiz? Boşları alalım.
Tamam tamam, ben alırım.
Hakikaten parçalayacağım.
Gel. Gel, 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 gel.
Ne oluyor ya?
Hadi, hadi, hadi. Dışarı,
Gel sen.
Nasıl ya?
dışarı, dışarı, hadi.
Ne oluyor ya?
Gel, gel, gel.
Aynen ben Boncuk, görüşürüz.
Boncuk mu dedin?
Boncuk dedim.
Boncuk mu dedin o kıza?
Evet boncuk dedim. Sen niye gelip karışıyorsun? Mundar ettin fıstık gibi kızı.
Mundar var ya, sensin mundar. Ulan bir taneniz de şu kadarcık delikanlı olun ya. Buralara mı düştün Karlos'cum? Buralara indin mi sen ya şu an?
Sen kendine bak. Malatyalı'na bak. Ne böyle yemiş yemiş. Ha? Sen niye geldin ki? Ha? Nasıl saldı seni? Senin bu saatte şarkı söylemen gerekmiyor mu? Ha? Gitsene Malatyalı'ya.
Şimdi merak etme. Ben zaten gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ben Paris'e gidiyorum.
Nereye?
Artık yaren maren yok. Rahatça takıl burada. Ben Paris'e gidiyorum. O Şanzelize var ya, orada herkes bir gün beni konuşacak Karlos. Gül sen daha gül.
Gel.
<gasps> Paris'e mi gidiyorsun? Lan sen kim? Paris'e gitmek kim be? Hadi! Paris'e gidiyormuş. Nereye Paris'e gidiyorsun sen?
Oğlum çok salaksın biliyorsun değil mi? Bilip bilmeden kıza bağırıyorsun.
Ne be? Paris'e gideceğim diyor ya. Paris'e mi gidiyorlar? Beni bırakın nereye gidiyorsun? Paris'e gitmek ya.
Oğlum bir bağırma kıza ya, bağırma!
Sana ne oluyor be?
Oğlum bak kafanı bir aç. İyi dinle beni, tamam mı?
Neyi dinliyorum?
O kız her şeyi senin için yapıyor, tamam? O kızı tehdit ediyor adam seninle, anladın mı? O yüzden o kız pavyona gidiyor. O yüzden o kız belki Paris'e gidecek, anlıyor musun?
Malatyalı beni tehdit ediyor, öldüreceğim diye.
Hah.
Yaren o yüzden mi pavyona gidiyor?
Hah, geçti mi şimdi, idrak edebildin mi?
E o zaman bana niye demiyorsunuz be gerizekalılar?
Oğlum sana nasıl diyeceğiz? Ha? Sana diyeceğiz de ne olacak? Gideceğim başına bela alacağım, ne olacak? Sen merak etme, tamam mı? Biz Kandemir abiyle hallettik, konuştuk. Bir şekilde adamdan kurtulacağız, tamam? Ama git kızın bir şekilde gönlünü al.
E oğlum, o zaman boşu boşuna kalbini kırdık kızın.
Sen şimdi git güzel bir duş al yat. Ne yapıyorsan yap, yarın sabah konuşuruz sakin sakin, tamam mı? Hadi. Hadi hadi.
Evet.
Bağırma, bağırma. Bırak kız uyusun, bir rahat bırak.
Hiç mi uyandırmayayım?
Hiç uyandırma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?